Yeter ki İstanbul'dan gidin.
Yaptım
Güzel fikir. Gerçekten. Şimdi biz İstanbul'u terk edersek yedi sülalemizi kainat amcamın oğulları.
Kapladım vücut tatu, sigarayı pafladım sağ botu. Sizde mi Türkçe rapinin tapu? Aradım avukatımı. Hazırlar savunmamızı. Sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama
Rüya, rüya kötü bir rüya. Geçecek abi burada. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Sade boklu değneğim ve ben dokunma lütfen. Hangi dağda kurtulursa orada kalmanı istemem. Şimdi bana bir çare bulla yazmayıp neden? Söyle muhterem mi sen bilirsin hakikaten.
É sequência de mete, mete, toma, toma, soca, soca, vai piranha, vai safado. Eu te empurrando. É sequência de mete, mete, toma, toma, soca, soca, vai piranha, vai safado. Eu te empurrando a piranha. É sequência de mete.
Senin ne kimsin de bana hesap soruyorsun ya? Kimsin oğlum sen? Kimsin?
Devran Karan ben.
Benim babama nasıl kıydın be ben?
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Acılar üzüm derdim, sensiz bir dünyayı neyleyim.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime, açmam nafile isteme son nefesimde ellerinde. Ben yoksam sen de olma hiçbir yerde.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Yok mu insan?
Sen ne yapıyorsun burada? Hiçbiriniz orada değildiniz abi. Ne dedi biliyor musun? Bana dedi ki aileni koru. Babanı öldürmek pahasına koruyabilir misin aileni sen? Ben babamı sıkmışım, kendime mi sıkamayacağım lan? Ben korurum, ben korudum.
Saygına ihtiyacım yok. Bize bile garezi var zalimin, yaka yaka bitiremedi adını alemin. Gün doğmadı ama doğar el.